Ve artık her şey değişti. Ve hücrelerime oturdu varlığın. Ve azim alnımın çatında duruyor. Ve başka çaresi de yoktur ayrılığın. Ve sen bana ezberlettin karamsarlıkların adını. Ve intikam hissidir unutuş ayrı bırakılanların. Ve vurduğun zaman ölmüyor yalnızlıklar, bölünüp çoğalıyor sadece. Ve büyüyor sonra içimdeki gurursuz, onursuz, görgüsüz acı. Ve ben bunu en çok senden sakladım. Ve artık sonsuz öpüşlere zaman kalmadı. Ve artık çok fakirim. Ve senin zenginliğine muhtacım açıklar içinde. Ve susadım dudaklarına. Ve hem hayattır su hem ölüm. Ve artık zamanı gelmiştir, bana zehir sun. Ve inna ileyhi raciun.